Sırf bu barışma kişi yüzünden haftada 3 kere kavga edebilirim seninle.
Dua et de ben küs kalamıyorum. Yoksa o keki sana yedirmem. De. Neyse. Onu bunu boş ver de şoketli durumlar var yani.
Ne oldu? Aşık mı oldun?
Evet. Ama daha büyük haberlerim var. Onu sonra anlatacağım.
Oo, o zaman bayağı bomba bir haber geliyor şu an.
Sıkı dur. Kötü cadı güvercini gagalamış.
Ne diyorsun Esma ya? Şifreli falan konuşma. Zaten kafam basmıyor.
Tamam be, gıcık şey. Sen istedin. Bahar Ali Hoca'yı öpmüş. Ay helal, şoka girdi kız. Tamam. Bunu hazmettiysen ikinci şoketto geliyor.
Sadece yarım gündür görüşmüyoruz Esma. Nasıl topluyorsun bu kadar haberi anlamıyorum yani.
Neyse dur bir dur. Güya Ali Hoca bununla evlenecekmiş.
Ne?
Tabii. Sen bunu duyunca sen Bay Mükemmel'le nasıl evlenirsin diye bunun böyle bir güzelce saçlarını dolarsın eline.
Yine kiminle evleniyorum?
Oo hocam. İnşallah diyorum babanız bir an önce ayaklanır da kız isteme merasimine yetişir.
Pardon?
Sarı cadıyla diyorum. Evleniyor musunuz?
Bahar'la mı?
Komik mi?
Evet, komik. Yani evlenmek istediğim doğru ama aday yanlış. Benim adayım böyle daha bir kumral, daha bir mavi, daha bir asabi.
<laughs> Ya.
Ben bir Ziyanur Hoca'yı kontrol edeyim.
Babam iyi. Şimdi yanından geliyorum. Merak etme. Kendine geldi. Esma, Eylül'ünü biraz çalıyorum.
Tabii hocam, nasıl istersin.
İkisi için de teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ne yapıyorsun ya?
Sessiz ol biraz.
Yani senin şu rahatlığın var ya, inanamıyorum.
Rahatlık demişken... Ben hayatımda hiç böyle rahat bir yerde yatmadım biliyor musun? O kadar güzel ki.
Herkes bize bakıyor şu an.
Hı hı. Sen de onlara bak. Gülümse ama. Ya buz gibi durma, somurtma sakın. Mutsuzsun sanırlar.
Bence sen delisin. Normal değilsin yani.
Kim bilir? Tamam artık susalım da ben biraz dinleneyim değil mi Eylül?
Şişt, uyuyan güzel. Hadi kalk kalk geldik.
Ben sonraki durakta ineceğim.
Şu ağzını yüzünü temizle. Her tarafına bulaştırmışsın.
Bir şey olmaz ya.
Neden bu kadar korkuyorsun Eylül?
Ne alakası var ya?
Devamlı korkup kaçıyorsun.
Yo.
Bak. Eylül. Benim sana ihtiyacım var. Senin de bana.
Hadi kalk kalk. Hadi.
Biliyorsun değil mi? O gün geldiğinde ikimiz de çok mutlu olacağız.
Ben şimdi çok mutluyum. Kimseye de ihtiyacım yok.
Öyle mi?
Öyle. Kendi adına konuş. Hadi gittim.
Peki. Zorsun Eylül, gerçekten zorsun. Ama ayağım ve ben zoru severiz.